Hocam.
Ha Rahmet, gel. Sınıf sana emanet.
Tamam hocam.
Soruları tahtaya yazdım. Biraz uğraşsınlar. Sonra sen tahtaya hepsini çözersin.
Tamam.
Hadi bakalım. Ses çıkmasın, külahları değişmeyelim.
Deniz Hanım yok mu?
İki gündür okula gelmiyor hocam.
Tamam. Devam edin siz.
Abla. Abla hadi bir şeyler ye ne olur. Ya abla niye böyle yapıyorsun? İlaçlarını da içmiyorsun. Bir lokma bir şey yemedin. Abla. Of babamlar da gidecek zamanı buldu ha. Nasıl başa çıkacaksam ben seninle.
Çıkma Derin. Başa falan çıkma benimle. Çık, senin dersin falan yok mu? Git.
Ne oluyor Deniz ya? Ne yaptım ben sana? Yine şöyle yapma ne olur.
İstemiyorum Derin seni, anlamıyor musun? Uğraşma benimle. Çık diyorum ya. Uğraşma benimle.
Ya abla ama kahvaltı etmen lazım.
Ya, ya kahvaltı da istemiyorum Derin, anladın mı? Senin ilaçlarını da istemiyorum, seni de istemiyorum ya. Uğraşma benimle diyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Kimseye hasta falan da demeyeceksin, duydun mu?
Ne diyeceğim?
Bilmem. Parti parti geziyor de. Nerede sabahladığı belli değil de. Ne diyorsan de Derin, hadi çık ya. Kapıyı da kapat. Çık!
Banu Hanım.
Buyurun.
Ben çıkıyorum. Siz Deniz'e göz kulak olun olur mu?
Olur Derin Hanım.
Bir de biraz sakinleşsin bir odaya da çıkın. Ortalık berbat oldu.
Tamam, siz hiç merak etmeyin.
Evet, ne istiyorsun?
Deniz'in raporu. Öğrenci işleri bütün hocalara birer kopyasını dağıtmamı istedi.
İyi tamam. Başka bir şey yoksa çıkabilirsin.
Aslında var. Deniz'e ne yaptın Rahmet?
Hiçbir şey.
Ondan mı ortalığı kasıp kavuruyor? Sen mi bir şey yaptın? Bak doğru söyle bana. Doğru söylemek pek senin tarzın değil ama.
Lafı dolandırma Derin. Ne söyleyeceksen söyle. Sonra da çık. Yorma beni.
Aranızda ne geçtiğini bilmek istiyorum Rahmet.
Neden?
Ablamın bana anlattığından daha fazlası olduğundan şüpheleniyorum çünkü. Bak ben Deniz'i sadece bir kere lisedeyken böyle gördüm. O zamanki sevgilisi...
Deniz'in aşk hayatıyla ilgilenmiyorum ben. Tamam mı? Seninle de ilgilenmiyorum. Hı? Ne senin saçmalıkların, ne onun oyunları. Bunların hiçbiri benim umurumda değil.
Sen de benim umurumda değilsin. Ben ablamı düşünüyorum. O zaman da böyle oldu. Sonra çekti gitti. Babam onu bulup geri getirdiğinde ise o neşeli, deli dolu Deniz gitti. Yerine insanlarla oynamaktan zevk alan, onlara acı çektirmekten mutlu olan biri geldi.
Nasıl yani? Annesi yüzünden değil miymiş?
Ne alakası var? Deniz'in annesi o üç yaşındayken ölmüş. Annemle babası da sonradan evlendi zaten.
Nasıl ölmüş?
Trafik kazası diye biliyorum ben. Sen niye annesi dedin?
Ha yok, yok bir şey ya ben... Bak gördüğün gibi meselenin benimle bir alakası yok. Değil mi? Tamam bittiyse çıkabilirsin. Benim de çalışmam lazım çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.